Eve Dahil'den herkese merhabalar. Ben Tuğba. Bugün sizlere nefis bir çikolatalı tart tarifi vereceğim. İlk olarak büyükçe bir kaseye bir yumurtanın hem sarısını hem beyazını aldım. Üzerine 100 gram oda ısısındaki tereyağını ekliyorum. Hiç öyle donmuş tereyağı kullanıp unu una yedireceğiz diye kendinizi yormayın. Hiç gerek yok. Bir bardak dolusu pudra şekerini ekliyorum. İsterseniz toz şeker de kullanabilirsiniz. Şekerin sadece iyice eridiğinden emin olun. Ardından üzerine ben 2 bardak unu daha önce eledim, bir kaseye aldım. Üzeri silme olacak şekilde yine 200 milimlik bardakla 2 bardak unu yavaş yavaş hamuruma ekliyorum. Bu verdiğim bas hamur, yani ben şimdi çikolatalı tart yapacağım. Yani üzeri açık olarak yapacağım. Eğer üstünü kapatsaydım bu turta olacaktı. Minik minik yapsaydım tartolet olacaktı. Veya pay da yapabilirim. Bu ana hamurdur. Yani bu hamurla ister pay, ister tartolet, ister turta, isterseniz tart yapabilirsiniz. Sadece içinin malzemesini farklı kullanabilirsiniz. Bu hamuru bir kenara yazın. Hepsinde aynı hamuru kullanabilirsiniz. Daha kıyır kıyır olmasını istiyorsanız eğer yani 100 gram tereyağını olduğu gibi kullanın. Eğer daha yumuşak olmasını istiyorsanız da 100 gram tereyağı yerine 50 gram tereyağı, 50 gram sıvı yağ kullanın. Bu şekilde yumuşacık bir hamurum oldu ve böyle böldüğüm zaman da böyle süngerimsi bir görünümünün olması lazım. Ve yumuşacık, hiç buzdolabında bekletmeyeceğim, hiç gerek yok. Ben bu kalıbın taban kısmını kullanacağım. İsterseniz çukur olarak da kullanabilirsiniz böyle bir kalıbı veya bir borcam tepsiyi. Çukur kısmını da kullanabilirsiniz, taban kısmını da kullanabilirsiniz. İsterseniz daha küçük kalıplarda da dediğim gibi hazırlayabilirsiniz. Hiç önemli değil. İçini neli istiyorsanız da öyle yapabilirsiniz. Benimki sadece çikolatalı bir öneri. Hamurumu güzelce yağlanmış olduğum kabıma yayıyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi üzerinin kabarmaması gerekiyor. Kabartma tozu eklemedik ama yine de kabarmalar olabiliyor. Bu yüzden üzerini çatalla her tarafını minik minik delikler açtım. Eğer fırında kabarırsa hazırladığınız bu hamur kabardığı zaman sakın onları böyle elinizle bastırıp indirmeye çalışmayın. Bu kırar hamurunuzu. O kendiliğinden soğuma esnasında zaten inecektir tekrardan. Çatalla güzelce deldikten sonra her tarafını 180 derecede ısıtılmış fırında ben 30 dakika pişirdim. Ardından üzerinin çikolatalı sosu için 120 gram Fındıklı bir çikolatayı bir kaseye aldım. Üzerine yarım yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı dolusu kakao ekledim. Bu çikolatalı bir sos tarifidir. Bunu da not edin bence. Yarım bardaktan bir parmak eksik olacak şekilde sütü de ekledikten sonra benmari usulü çikolatalar erinceye kadar bıraktım sosumu. Sıvı bir sos oluyor. Donduğu zaman biraz daha kıvam oluyor. Bunu bütün tatlılarda kullanabilirsiniz. Tartım pişti. Soğumaya bıraktım. Çikolata sosum da hazır. Hala ılık halde. Kabını değiştirecekseniz eğer hazırlamış olduğunuz tart hamurunun soğuduktan sonra bunu yapın. Eğer sıcakken çıkartmaya çalışırsanız bu kırılmasına neden olur. Hala ılıkken, ikisi de hala ılık, daha tam olarak soğumadılar. Çikolata sosunu her tarafına gelecek şekilde yaydım. Şöyle bir salladım iyice kenarlara kadar gelmesi için. Kenarlarını şöyle bir kürdanla çektim. Bu tamamen görüntü açısından, hani süslemek tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Benimkiler sadece öneri ve tavsiye. Bu hazırlamış olduğum benim çikolata sos. İsterseniz içerisine bir jöle de hazırlayabilirsiniz. Limonlu bir jöle de çok yakışır. Ben üzerini Hindistan ceviziyle süsledim. Kenarlarına da şöyle çay kaşığıyla biraz çikolata sürüp üzerlerine onların da Hindistan cevizi gezdirdim. Şöyle birkaç tane de çilekle yine üzerini süslemeye devam ettim. Ve hazır artık. Dediğim gibi bu tarifi muhakkak bir kenara not edin. Daha kıyır kıyır olmasını istediğiniz zaman dediğim gibi tamamen tereyağı, daha yumuşak olmasını istediğiniz zaman da yarı yarıya sıvı yağ ayarlayabilirsiniz. Böyle çikolata sosum daha tam donmadığı için kenarlardan hala akıyor ama lezzetini size anlatamam. Muhakkak denemeniz lazım. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.